Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Eren transferinde şu an hangi durumdayız? Biraz buradan konuşacağım. Şapurenko ile alakalı bir gelişme var. Bunu konuşacağız. Şimdi Eyüpspor maçı geliyor. Eyüpspor da önemli bir e, takım, önemli bir rakip. Maç öncesinde gelişmeler yaşanıyor takım içerisinde. Biraz buradan bahsedeceğiz. Transferde son durum ne? Mustafa Eskihellaç'ın başına da gelmeyen kalmadı. Adam karayoluyla geleyim dedi. Başına gelmeyen kalmadı. Biraz da buradan değerlendirerek videomuzu tamamlayacağız. Arkadaşlar çok önemli bir detay gündeme geldi. Aslında ben direkt kafadan başlayayım. Eren'deki son durumu ve Şapurenko ile gelen son dakika haberini sizinle beraber paylaşarak videomuzu tamamlayacağım. Şimdi şöyle bir durum var. Artı bir, bu Mustafa Eskihellaç'ta bir arada takas muhabbeti oldu ya. Orada bir sürpriz isim var. Onu da şimdi konuşacağız. Takas falan yok ama konuşulan bir isim vardı. Biz hiç konuşmamıştık bu ismi. Hep Serkan, Hüseyin üzerinden gitmiştik. O arada başka bir isim istemişler bizden. Kulübümüz bunu kabul etmemiş. Zaten etmemesi lazımdı. Şimdi arkadaşlar Trabzonspor takımımızda öncelikle bugün yapılan çok önemli bir haber vardı. Bu haberin içeriğinde şu şekildeydi. Trabzonspor takımımız, e, Trabzonspor takımımız özellikle e, e, Ajax takımının oyuncusu, hemen söylüyorum Klaassen, unutuyorum bazen kusura bakmayın. Klaassen'in e, Trabzonspor takımımıza görüşmesinin olumlu geçtiğini ve kulübümüz bu oyuncuyu sezon sonunda getirebilir dendi, değil mi? Bundan dolayı da sekiz numara transferi olmayabilir diye de bir cümle kullanıldı. Şimdi haberin içeriği bu. Ben kendi bildiğimi söylemek istiyorum. sekiz numara alınacak. sekiz numara transferi yapılacak. Zaten ciddi anlamda da görüşmeler devam ediyor. Şimdi ben bunu biliyorum ama gerçekten Trabzonspor takımımız Şenol Hoca sekiz numarada durun tamam dört ay idare ederim der mi? Ben olsam demem. Şenol Hoca da dememesi lazım. Klaassen gelecek deniliyor mesela sezon sonu. Bu çok önemli bir iddia. Şimdi bir önceki videomu izlemeyen arkadaşlarımız için oyuncuyu göstermek istiyorum. Bu oyuncu David, Davy Klaassen gelecek. Aslında bitti transfer o zaman. Biz sekiz numarayı aslında aldık ama dört ay sonra getireceğiz. Ve burada Trabzonspor takımı sekizi bitirdi mi bitirmedi mi? Eğer alınmazsa sekiz numara ben bu oyuncuya bitti gözüyle bakarım. Ve benim e, futbol görüşüm, futbol inan, inancım şunu söylüyor bana. Biz bu takıma bir oyun aklı getirmezsek Şenol Hoca bir kazanacak, iki kaybedecek. Şenol Hoca bir kazanıp iki kaybettiğinde tepkileri üzerine çekecek. Bütün oklar Şenol Hoca'ya yönelecek. Çünkü başkanın söylemiş o.
Ben hocamın istediğini alıyorum. Hocamın okeyini alıyorum. Hoca da gelecek olan cümleye bekliyorum. Hoca isterse alırım. Bunu Ertuğrul Doğan başkanımız bizzat kendisi söyledi. Bunu ben söylemiyorum. Bütün top hocanın üzerine atılır. Transfer dönemi kapanır. üç dört gün sonra sekiz numara getirilmez. Bu sefer de biz şunu söyleyeceğiz. Bu takıma sekiz almadın hocam, kusura bakma. Bu takım bu oyunu oynuyor. Sen bunu göze aldın. Kendi kariyerini, Trabzon'daki bu şampiyonluk yaşamaya geldiğin kariyerini riske attın derim ben. Bu Şenol Hoca için hata, kulübümüz için hata olur. Hadi Şenol Hoca gelir gider ama biz burada kalıcıyız. Biz taraftarız çünkü. Biz taraftarlar için de bir hüsran olur. Burada Umut Güneş'e çözebilir mi? Mendy, Ozan Tufan, İskenderun maçında bile ben orta sahaya hakim olamadım. Mendy, Ozan Tufan'ın ikisini bir arada düşündüğümde orada Umut Güneş kırk beşte oyundan aldık. Orada oynatabileceğimiz başka alternatifimiz yok. E bu da bize pahalıya mal olur. Davy Klaassen bitirildi. Sezon sonu gelme ihtimali var cümlelerinin üzerinden ben bunu yorum. Bunu ben söylemiyorum. Muhabirlerimiz söylüyor. Bunun üzerinden ben kafa yoruyorum. Bu bence çok önemli bir detay. Transfer bitti mi, bitirildi mi, bitecek mi? Bu çok önemli soru. Bunun hep hepimiz cevabını iki üç gün içerisinde alacağız arkadaşlar. Eren'e geliyorum. Kaleciye geliyorum. Şaparenko'ya geliyorum. Videoyu tamamlıyorum. İsimler belli isimler. Belli başlı isimler. Bak Davy Klaassen bugün gündeme geldi. Biz bunu bir ay önce falan konuştuk diye hatırlıyorum ben. Veya bir buçuk ay oldu, bilmiyorum. Gündeme geldi ama şimdi bu haber son dakika gündeme getirildi. Bunların ben bilinçli konuşulduğunu da düşünüyorum. Bakın sekiz numara gelemezse bir yer yapıldığını düşünüyorum. Sezon sonuna Klaassen varmış diye düşünüyorum. Yorumum. Yemin ediyorum yorumum. Hiçbir şekilde buna yani yorumumu tamamıyla. E şimdi biz geliyoruz Eren'e gelelim. dört milyonluk bir e, teklif artı beş yüz milyonluk bir bonustu. Şimdi bonus iptal. dört buçuk net deniliyor. Beşiktaş'ın devreye girdiği haberi var. Bu bence önemli bir haberdi. Oradan şu an an itibariyle dört buçuk üzerine pazarlık var ama bitiren bir şey şu an için yok. Eren'in ayrılma ihtimalini yüksek görüyoruz. Hani e, sıkı bir pazarlık var. beşi verdiği an bitecek deniliyor. Yani Galatasaray takımı beş yüz bin euro için ben Eren'i almamazlık yapacağını düşünmüyorum. O beşi verir abi Galatasaray. Sadece bu arada başka bir detay mı var, başka bir sıkıntı var bilmiyorum ama şimdi bakın ben bu videoyu saat sekizde çekiyorum. Saat sekiz. dokuz ile on iki arasında, on on iki arasında hep bir problem, hep bir yeni bir şey çıkıyor. Hep yeni bir gelişme çıkıyor, yeni bir detay çıkıyor. Belki de bu saatler arasında açıklanır, bilemem orasını. Kaplar gelecek, kaplar bekletiliyor. Niye bekletiliyor ben de bilmiyorum ama bekletiliyor. Davy Klaassen'deki olayı anlattım. Eren'i anlattım. Ee, Gaziantep'e dönelim. Şimdi biz oradan Mustafa Eskihellaç'ı aldık biliyorsunuz. on beş milyon T L'ye almışız. Bizim muhabirlerimiz böyle bir açıklama yapmış. Hani on beş milyon T L, üç yüz elli bin euro da zaten üç aşağı beş yukarı ona denk geliyor. Oyuncu alacaklarını bıraktı. on beş milyon T L'ye şu an gidelim. İkincilikten bir oyuncu alırız. Hatırlayın üçüncülükten sol bek istedik. Karşıyaka'dan beş yüz bin dolar çaktılar. Yani alamıyoruz, alamazsın bile. on beş milyon T L'ye uygun maliyette Süper Lig'de oynamış, Joker tarzını oynayan bir oyuncu aldık. Ya ben yorumlarınızı okuyorum. Diyorsunuz ki ya biz Mustafa Eskihellaç'la mı şampiyon olacağız? Arkadaşlar bu şekilde düşünmeyin. Kadroya makul şartlarda oynatabileceğimiz Süper Lig tecrübesi olan bir yerli oyuncu kattık.
Kötü olursa ayrılık kolay olur. Maaşı cüzi bir maaş olur. Çok fazla bizi zorlamaz. Şimdi Arif'le alakalı Antep'te biliyorsunuz takas muhabbetleri oldu. Bizden Arif istenmiş arkadaşlar. Arif'in adı geçiliyor. Takas da Arif'in adı geçtiği için de kulübümüz bunu okey vermedi. Zaten okey verselerdi ben giyinir formayı sol beke ben geçerdim herhalde. Ya da Hüseyin Cimşir'i, Hüseyin abi sol beke koyardı Şenol Hoca. Sol beke koyacağı adam kalmayacaktı. Arif'in adı geçmiş. Antep bizden Arif'i istemiş. Bu da son dakika haberlerinden bir tanesi. Burada da böyle bir durum var. Kaleci Berke'yi bir önceki videomda konuştum. Sizlerle ben bunun meşalesini dün sizinle beraber bu kanalda yaktım. Bir kaleci aramanız lazım. Kaleci bulmanız lazım dedim. Ahmet Kutucu, Berke, hatta daha önceki videolarımda bu iki isme eğer kulübümüz gitmezse bence yanlış yapar. Bu iki isim görüşmeyen yönetim gerçekten e, bence kötü yönetimdir dedim. Bak Galatasaray aldı, lig maçında attı. Oyuncu Galatasaraylı, Galatasaray'a gider. Bizi tercih etmemesi gayet normal. O paraları da biz vermeyiz ona. O paralar kendi aralarında bir şekilde çözüyorlar ama biz o paraları vermeyiz. Ahmet Kutucu o parayı eder mi? Etmez. Biz zaten oraya Zubkov'u Sikan'ı aldık. Ama Berke ve ikisine ben parantez açtım. Ben hani nacizane işin mutfağından geldiğim için bazı öngörüler yapıp öngörüler yapıp takımlarımıza gelmesi gereken oyuncuları burada yorumluyorum. Çünkü benim kanalımın konsepti özellikle futbol konuşmak, futbol sohbeti. Burada olmayacak adamı da konuşabiliriz. Bir problem yok. İlla olacak, bitecek, bitti kanalı değiliz ya biz. Onun için biz her şeyi burada gönül rahatlığıyla, objektif, korkusuz konuşuyoruz. Bizim söylemlerimiz haber niteliğinde olmasını istemiyoruz zaten. Biz burada sohbet ediyoruz. Bizim böyle hani ben hani özellikle gazeteci gibi bir konumumuz olmadığı için biz burada sadece yorumlu yapıyoruz, sohbet ediyoruz arkadaşlar. Hani bir tane YouTube kanalı vardır. Mesela Abdü benim çok yakın arkadaşımdır, Delimine. Mesela onun YouTube kanalında Aqua Park'tan atlıyor, oradan atlıyor, buradan atlıyor. İnsanlar eğlenceyi, coşkuyu, adrenalin seviyor. E burada da futbol sohbetini, oyuncular gelecek, gidecek, nerede, hangi durum, bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi e, Şaparenko'nun ailesi istemiyor deniliyor. Bir oyuncunun ailesi istemiyorsa oyuncuyu buraya getirirsen büyük problem yaşarsın. Yarın bugün oyuncu burada oynarken ailesi burada yaşamak istemez. Ben gidiyorum der, oyuncuyla uğraşırsın. Büyük problem yaşarsın. Şaparenko ikna edilmeye çalışıyor ama Şaparenko'daki bu son dakika haberi bence flash bir haber. Ailesi istemiyor. Oyuncunun ailesi istemiyorsa Trabzonspor takımımızın da bu oyuncuyu getirmek gibi bir uğraş içerisine girmemesi gerekiyor. Ben kulübümüzün yerinde olsam Şaparenko transferini bir tarafa bırakırım. Başka oyuncularla ilgilenirim. Ailesini istemiyor. Ha, ailesini ikna edersin. Oyuncuya iyi para verirsin. Ailesine güzel bir ortam sunarsın. Ben orasını anlamam ama işte ailesini, karısını, çoluğunu, çocuğunu bilemem ben. Burada böyle bir haberin gelmesi de önemliydi. Bu da bence önemliydi. Bodrumspor'dan gene iki oyuncumuz istediğinin bir haberi var. Bunlardan bir tanesi Enis Destan, bir diğeri Hüseyin Türkmen. Ben ikisinin yerinde olsam giderim ama Enis Destan'ı hoca kullanmak isteyecek. Çünkü Sıkan ve şey kaldı forvette, Banza. Enis Destan'ın işte ise yandan gelen ortalarda bir sürpriz kafa topları var biliyorsunuz. Hani hoca göndermez Enis Destan'ı. Hem kupada gol attı, bir tık morallendi.
Enis Destan'ın ama bir an önce şu türbülanstan çıkması lazım. Birazcık daha futbol hayatına odaklanması gerekiyor. Çünkü Enis Destan iyi bir oyuncu, yetenekli bir oyuncu. İstediği zaman bence ceza sahasında özellikle yüksek toplarda etkili olan bir oyuncu. Yani Onuachu'nun yokluğunda bize hiç Onuachu o dönem Onuachu'yu bile bize aratmamıştı bir dönem. Bir dönem her zaman aradık, o ayrı bir konu ama bir dönem olsun bence önemli işler yapmıştı arkadaşlar. Yani geldiğimiz noktada en son bakın hep bütün bilgilerimiz yeni taze bilgiler. Zaten şu an sıkışmış bir vaziyetteyiz. Maçtan önce güzel bir haberimiz var. Okay Yokuşlu idmanlara başladı. İdmanlara başladı ama Beşiktaş maçı planlanması gerekiyor diye düşünüyorum. Hem Draguş'un hem Okay Yokuşlu'nun Beşiktaş maçına göre planlanma yapılması gerektiğini düşünüyorum. Şu anki son durumumuz bu. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Çok uzun tutmayacağım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.